Elifciğim, ne yapıyorsun anneciğim?
İyi.
Arabanı aldın, alışverişe mi gidiyorsun? Neler aldın? Neler alacaksın bakayım? Ha? Gel hadi arabana bir binelim gel. Hadi alışverişe arabanla gidelim. Gel. Gel hadi otur arabana. Çalıştıralım arabayı. Hadi otur. Ha? Aa, ama Nilo'yu unuttuk. Nilo'yu da almamız lazım alışverişe giderken Elif.
Ne?
Ama Nilo'yasız gidemeyiz. Niloya nerede Elif?
Ne?
Nerede Niloya?
Ne?
Nerede anneciğim Niloya? Sen onsuz dışarıya çıkmazsın.
Ya?
Şimdi gideriz markete. Bana Niloya Niloya diye tutturursun anneciğim. Sen nerede Niloya? Elif? İnanmıyorum. Nerede? Şöyle bir bakalım mı? Gel hadi Nilo'yu bir arayalım. Nerede olabilir? Niloya neredesin? Ne oldu anneciğim? Aa, inanmıyorum. Oraya nasıl çıkmış Niloya? Elif. Sen nasıl alacaksın onu? Ama senin boyun kısa. Ben buldum ne yapacağımızı anneciğim. Süt içeceksin, boyun uzayacak ve o Nilo'yu oradan alacağız, tamam mı?
Dede.
Şimdi sana sütünü getiriyorum. Hemen sütü götüreyim. Elif içsin, boyu uzasın. Al bakalım anneciğim, sütünü getirdim. Şimdi bunu içeceksin, boyun uzayacak ve Nilo'yu oradan kurtaracağız, tamam mı anneciğim?
Dede.
Dur ben sana açayım onu. Hay Allah, nasıl çıkmış o Niloya oraya ya? İyi ki de gördün onu orada, biliyor musun? Nasıl çıkmış oraya?
Evet.
İnanamıyorum Niloya sana ya. Şu pipeti de açamıyorum.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne.
Efendim aşkım. Söyle anneciğim. Evet. Şimdi sütünden iç. Hemen boyun uzasın, Nilo'yu kurtaralım oradan. İç bakalım anneciğim. İç iç iç. Aferin kızıma. Aferin aferin. Hmm, bayağı da içtin. Tamam, dibinde çok azıcık kaldı, onu da iç. Aferin Elif'e. Şimdi boyu var ya o kadar uzayacak ki Nilo'yu oradan kurtaracağız, tamam mı anneciğim? Bitti mi? Bitti mi anneciğim sütün? Ver bakayım, bitti mi? Evet, bitmiş. Hadi şimdi kurtarma operasyonuna başlıyoruz, tamam mı?
Dede.
Hadi anneciğim, hadi alalım bakalım. Hadi. Aa Elif, inanmıyorum, boyun ne kadar uzadı birden. Aferin, aferin kızım. Anneciğim aferin, kurtardın Nilo'yu.
Ne?
Gördün mü bak, süt içince boyun ne kadar uzadı, gördün mü anneciğim? Aferin sana, Niloya da kurtuldu. Şimdi markete Nilo'yu da alıp gidebiliriz, tamam mı anneciğim?
Dede.
Hadi arkadaşlarına bir bay bay yap bakalım.
Baba.
Arkadaşlar bay bay.